Manşetlere döndük tekrar. Trabzonspor'a, Beşiktaş'a bir bakalım şöyle. Bugün gazetelerde neler var? Sergen Yalçın'dan kırmızı alarm demiş Fanatik gazetesi. Gençler Birliği'ne karşı 3 dakikada yenen 2 gol sabırları taşırdı. Sergen Yalçın takımın ikinci yarılardaki düşüşünü çözmeye ve basit gol yeme sorununa kalıcı bir çare bulmaya çalışıyor. Zirveyle farkın 12 puana çıkması sonrası teknik ekipten de kırmızı alarm verildi. Ersin'i görüyoruz bu sayfada. Ersin Destanoğlu görev başına. Beşiktaş'ta teknik direktör Sergen Yalçın kalede değişime gidiyor. Bu sezon kolay gol yeme sorununu bir türlü aşamayan Kara Kartal'da Sergen Hoca kararını verdi. Yarınki Konyaspor erteleme maçında kalede Mert Günok'un yerine Ersin'in forma giymesi bekleniyor. Mert Gençler Birliği ile bu hafta oynanan mücadelede siyah beyazlı taraftarların tepkisini almış ve ıslıklanmıştı. Kayıp adam Abraham. Beşiktaş'ın yıldızı Tammy Abraham Süper Lig'de beklentilerin uzağında kaldı. Sezonun genelinde 8 gol atsa da bu gollerin sadece 3'ü lige ait. İngiliz forvetin istikrarsız grafiği siyah beyazlarda hücum verimliliğini tartışmaya açtı. Foto maça geçtik. Parlayan yıldız Olay. Genç yıldız çıkışta. Fatih Tekke temkinli. Abartmayalım, dengeyi koruyalım diyor. Parayla saadet olmadı. Süper Lig'de lider Galatasaray'ın 5 puan gerisinde yer alan Fırtına, kendisinden çok daha fazla para harcayan Fenerbahçe'nin 1, Beşiktaş'ın ise 7 puan önünde yer aldı. Fatih Sultan Tekke başlıklı bir kutu haber var. Süper Lig'deki ilk 9 haftayı 20 puanla lider Galatasaray'ın 5 puan gerisinde ikinci sırada tamamlayan Trabzonspor Teknik Direktör Tekke ile kötü günlerini geride bıraktı. Geçen sezon ligin 27. haftasında Hatay yenilgisinin ardından 32 puanla 11. sırada yer alan Karadeniz devinde Şenol Güneş'in yerine Fatih Tekke göreve getirilmişti ve şu anki durumdan da herkes oldukça memnun. Sabah gazetesi de Yunus Emre Sel'in bir haberi var. Para saçmadı, puanları kaptı. Bordo Maviller 29.17 milyon euro gideriyle 277.67 milyon euroluk transfer yapan İstanbul'un 3 büyüğüne de kafa tutuyor. Kasım kabusu Beşiktaş için. Beşiktaş son yıllardaki sıkıntıyı yaşamamak için acil durum modunu açtı. Lider Galatasaray'ın 12 puan gerisine düşen Kartal önündeki 3 maçta puan kaybı yaşarsa yine Kasım ayında şampiyonluk yarışına havlu atacak.
Geçelim Milliyet'e. Yalçın'dan Kayseri formülü. Beşiktaş'ın hocası Konyaspor'la yarın oynayacakları erteleme maçının kadrosunu büyük ölçüde belirledi. Zorlu sınavda statü gereği 7 oyuncusundan yararlanamayacak olan Sergen Yalçın, Kayseri'de 4-0 kazandıkları karşılaşmada şans tanıdı isimleri sahaya sürebilir. Kaleci değişikliğinden yine bahsedilmiş burada da Ersin'i görebiliriz yarınki mücadelede. Bir taktik hazırlığı da söz konusu. Sayfanın hemen en altında Fatih Tekke var. Trabzonspor Fatih Tekke yönetimindeki 20 maçta 39 puan topladı. Geçen sezon ligi 7. sırada noktalayan Karadeniz ekibi bu sezon 9. hafta sonunda Galatasaray'ın 5 puan gerisinde 2. basamakta yer alarak zirve yarışına katıldı. Günün son gazetesinde Takvim Gazetesi'nin 17. sayfasına bakalım. Rekor baskısı mı? Orkun Kökçü 5 yıl sonra ilk kez ligde 9 haftada gol atamadı. Mini Yıldız'ın Beşiktaş'taki performansı rekor transferin baskısı olarak da yorumlanıyor. Benfica'dan 30 milyon euro bonservis bedeliyle transfer edilmişti. Beklenti 7.64, yediği gol 11. Beşiktaş'ın tecrübeli kalecisi Mert Günok bu sezon ortaya koyduğu performansla eleştirilerin hedefi oldu. Tecrübeli eldivenin kalesinde gördüğü gol beklentisi 7.64. Şimdiye kadarsa 11 gol yedi, 13 kurtarış yaptı. Kurtarış yüzdesi 54 olarak kayıtlara geçti. İsabetli uzun top istatistiği ise %32. Beşiktaş'ta kaptanlık 36 yaşındaki Mert Günok'tan alınmıştı geçtiğimiz günlerde, hatırlarsınız. Onun yerine Orkun Kökçü kaptan oldu.